Dostlar merhaba. Genç bir adam, hikaye bu ya, mutluluğun sırrını öğrenmek için kırk günlük mesafede bir köşkte yaşadığını öğrendiği bilge için üşenmemiş, yola çıkmış ve neticesinde bilgeyi bulmuş. Bilge genç adamı ağırlamış ve ne istediğini sormuş. Mutluluğun sırrı nedir, bana bunu öğret demiş genç adam bilgeye. Bilge delikanlının eline bir kaşık vermiş, iki damla sıvı yağ da kaşığın içine koymuş. Köşkü gezecek, ancak bu yağı dökmeyeceksin demiş. Delikanlı köşkü gezerken gözü devamlı kaşıktaymış. Bilge sormuş, salondaki acem halılarını gördün mü? Kütüphanedeki şömineyi fark ettin mi? Bahçedeki gülleri gördün mü? Bunun gibi birçok ayrıntıyı delikanlıya sormuş. Utanan genç adam hiçbir şey görmediğini, sadece kaşıktaki yağa baktığını söylemiş. Bilge, öyleyse şimdi git ve daha dikkatli olarak köşkümün harikalarını gör demiş. Delikanlı kaşık elinde gördüğü her şeyi hafızasına adeta kazımış, sonra da gördüklerini Bilge'ye bir güzel anlatmış. Peki demiş Bilge, sana emanet ettiğim iki damla yağ nerede? Delikanlı iki damla yağın kaşıktan döküldüğünü fark etmiş. Bilge bunun üzerine delikanlıya mutluluğun sırrı dünyanın bütün harikalarını görmektir ama iki damla yağ unutmadan demiş. Hikayenin özeti: çatışmadan uzak, kendisiyle barışık, üreten, adil ve vicdanlı olan her birey mutlu ve huzurludur. Bu mutluluğu, huzuru topluma yayanlara selam olsun. Dostlar, YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum yazmayı, hepsinden önemlisi Patreon hesabımı ziyaret etmeyi, içerik ve röportajların devamı için imkanlarınız ölçüsünde destek vermeyi lütfen ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.